Şimdi bu kağıdı çöp kutusu yapacağız. Nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Öncelikle kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Tekrardan ikiye katlıyoruz. Sonrasında böyle uçak yapar gibi böyle bu şekilde katlıyoruz. Sonrasında bunları arkadaşlar açıyoruz. İçe doğru iteleyerek katlıyoruz. Kat izinden aynı bu şekilde olacak. Hemen diğer tarafını da yapıyoruz bu şekilde. Kat izlerinden geri katlıyoruz. Tersine içe katlamış oluyoruz. Bu üst kısımları böyle ortaya doğru tam eşit şekilde gene katlayalım. Bu şekilde bir kere daha katlıyoruz. Diğer yüzünü de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olunca çöp kutusu oluyor açtıktan sonra. Hemen burayı da içe doğru katlayalım. Şu üçgen kısmını da arkadaşlar böyle katlıyoruz ki düz kat izi olsun diye, düz dursun diye. Bakın açtım, bir tane yapmıştım zaten. Hemen bunu da açıyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çöp kutusu oldu. Çöplerinizi artık atabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.